Herkese merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki son zamanlarda hem kanalımın hem Instagram hesabımın takipçi sayısı böyle artmaya başladı. Dolayısıyla sizlerden gelen motive edici mesajlarda da artışlar oldu. Bu beni gerçekten çok mutlu ediyor. Sürekli böyle yeni tarif denemek ve sizlerle paylaşmak için aşırı derecede heyecanlı hale getiriyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, beni takip ettiğiniz için ve yorumlarınız için. Henüz takip etmemiş olanlar, olanlar ve bu videomu daha önceki videolarımı beğenmiş olanlar için de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Aynı zamanda Instagram hesabımı da takip ederseniz yine çok sevinirim. Bugün yine en çok sevdiğim seri haline gelen Aynısını Yaparım serisine yeni bir tarifle geldim. Ev yapımı sağlıklı probis yapacağız beraber. Probis benim çocukluğumdan beri vazgeçemediğim bir paketli gıda gerçekten. Yani paketli ürünlerle öyle çok fazla aram yok ama probis ayrı bir yeri var yani <laughs> kalbimde. Bence birçok insanın da sütle, çayla, kahveyle yemeyi çok sevdiği bir şeydir diye düşünüyorum ama paketli, uzun ömürlü ve doğal olarak içinde katkı maddeleri, şekerler, yani aslında sağlığımıza zararlı bir sürü şey var. Biz onu sağlıklı halini evde nasıl yapabiliriz? Şimdi dilerseniz bunu öğrenelim. Bildiğiniz üzere probis iki tane bisküvi arasında mükemmel böyle kakaolu muzlu bir kremadan oluşan bir bisküvi tarzı. Şimdi ben ilk olarak içindeki kremayı yapmak istiyorum. Çünkü içindeki kremayı yapacağız. Birazcık buzdolabında soğuyacak ve kendine gelecek o krema. Bunun için ona fırsat tanımamız lazım. O yüzden önce kremayı yaparak başlıyoruz. Daha sonra bisküviyi yapacağız. Şimdi krema malzemeleri geliyor. Kremamız oldukça kolay. Anlayacağınız üzere bütün bu karışımı homojen bir hale ve krema haline gelene kadar karıştıracağız aslında. Muzları oldukça küçük küçük doğradım. Zaten olgun muz kullanırsanız ezilecektir. Ama yine de öncelikle muzlarımı koyuyorum ve çatal ya da kaşık yardımıyla birazcık daha eziyorum ki homojen bir hale gelsin. Biraz kaşığın arkasıyla ezdim. Şimdi iyice ezilmeleri için blender kullanacağım. Şimdi sırasıyla keçi boynuzu özü, kakao, Labneyi ilave ediyorum. Eğer labneyi yoğurtla karıştırarak kullanmayı tercih edecekseniz yoğurdun mutlaka süzme yoğurt olmasına dikkat edin. Ee, ve yani süzme yoğurt değilse bile sulu kısmını almadan susuz bir yoğurt olmasına dikkat edin. Çünkü sulu olursa krema kıvam almayacaktır. Şimdi kakaoyu tof pof pof tozutmasın diye öncelikle kaşıkla karıştırıyorum. Daha sonra blenderla karıştırıp karışımı buzlukta bekleteceğim. Evet, pürüzsüz bir krema kıvamını aldığında olmuş demektir. Size göstermem gerekirse böyle pürüzsüz bir kıvam aldı. Şimdi e, buzdolabında bekleteceğim. Kremamız buzdolabında soğurken sıra dışındaki bisküvileri yapmaya geldi. Bu benim gerçekten sevdiğim bir tarif. Arasına krema koymadan da sade bisküvi olarak tüketilebilir bence. Şimdi malzemelere geçiyoruz. Evet, şimdi öncelikle fırınlarımızı yüz seksen dereceye ayarlıyoruz. yüz seksen derecede pişireceğiz bisküvimizi. Malzemelerimiz çok basit. Aslında benim her zaman bisküvi kurabiye yaparken bazı malzemelerim bunlar. Öncelikle buzdolabından çıkarttığım soğuk tereyağımı koyuyorum. Üzerine balımı ekliyorum. Muzumu da böyle bir tane orta boy muzu çatalın arkasıyla ezdim ben birazcık. Bu haliyle bir ekliyorum bu karışıma. İlk etapta bu bal, tereyağı ve muz karışımını blenderdan geçireceğim biraz. Tereyağımın iyice eriyip, daha doğrusu küçük parçalanıp muz ve bala karıştığını anladığım an bu şekilde karışıma artık diğer malzemeleri de eklemeye başlayabilirim. Diğer malzemeler nişasta, üç yemek kaşığı hurma suyu. Bu noktada hurma suyunu elde nasıl edeceğiz diyebilirsiniz ama bir önceki videom olan züber yapımı videosunda hurma suyundan bahsetmiştim. Hurma suyunu diğer tariflerde de beraber kullanacağımızdan da bahsetmiştim. Ama e, şimdi hızlıca söylemem gerekirse e, hurmaları sıcak suda bir miktar sıcak suyun içerisinde e, on beş yirmi dakika beklettiğiniz zaman hurmanın bütün tadı e, içinde bulunduğu o suya çıkıyor ve gerçekten hoş bir aroma katıyor. Şimdi buna da ben balı daha fazla koyup çok bal tadı gelmesini istemediğim için, o bal tadının muzun tadını bastırmasını istemediğim için biraz bal, biraz da hurma suyuyla tatlandırmak istedim bu bisküviyi. Sizler de dilerseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Dilerseniz hurma suyu yerine normal su kullanıp bal miktarını arttırabilirsiniz. Ama bence bu şekilde kıvamı çok daha iyi oluyor. Şimdi bu malzemeleri de koyduktan sonra blenderdan hafif bir kere daha geçireceğim ve daha sonra son olarak unumu ekleyeceğim. Güzelce karıştı. Şimdi artık unumu eklemeye geçeceğim. Bu aşamada her zaman bisküvi veya kurabiye tariflerimde söylediğim gibi unu aldığı kadar ilave etmek önemlidir. Yani sizin yaptığınız oda koşulları, sıcaklık, ısı, nem vesaire hepimizin tarifinde farklı miktarda un almasına sebep olabilir. O yüzden her zaman unu azar azar eklemenizi tavsiye ediyorum. Çok fazla unlu olması bisküvilerin maalesef o güzel yumuşak dokusunu kaybetmesine sebep olacaktır. O yüzden mutlaka dikkatle azar azar unu ekleyin diyorum ben. Şimdi bir miktar ekliyorum. Aynı zamanda unu zaten azar azar eklemek daha homojen karışmasına sebep olacağı için daha güzel bir doku elde etmenizi sağlayacaktır. Ben yine bisküvimi kıtır kıtır olsun istediğim için kabartma tozu yerine karbonat ve limon ikilisiyle kullanacağım. Bir çay kaşığı karbonatım var. Üzerine de bir iki damla olacak şekilde limon ilave ediyorum. Zaten karbonat ve limon bir araya geldiğinde kabardığını siz de görebilirsiniz. Spatula yardımıyla karıştırmaya başlıyorum. Bu aşamada blender'ı çok fazla devreye sokmuyorum. Yavaş yavaş spatula ile karıştıracağım. En son kıvam aldığını hissettiğimde de elimle son yoğurma işlemini gerçekleştireceğim.
Kullandığımız muzların büyüklüğü, ne kadar olgun olduğu, ne kadar taze olduğu bile içine eklenecek unu miktarını etkileyecektir. Sonuç olarak içinde ne kadar su barındırdığı meyvenin bile bir önemli bir etken. Gördüğünüz gibi şu an benim hamurum topladı artık. Biraz daha e, unla özleşmesini sağlayacağım. Biraz daha elimle yoğuracağım. Daha sonra buzdolabında on dakika dinlendireceğiz. Evet, günün sonunda benimki şu an tam olarak bir buçuk su bardağı un aldı arkadaşlar. Ee, su bardağım da iki yüz mililitrelik su bardaklarından. Dediğim gibi mutlaka azar azar ekleyin. Kendi kıvamınıza kendiniz karar verin. Şimdi on dakika buzdolabında kendini bulmaya gidiyor. Tekrardan selam. Şimdi hamurumuz on dakika boyunca buzdolabında güzelce dinlendi. Şimdi ben bunu e, tabii ki Probis'e benzesin diye e, şey de açacağım. Elimle açacağım. Merdaneyle de inceltebilirsiniz. Merdane de getirdim artık nasıl yapmak istersem. İncelteceğim. Daha sonra da bir kalıp yardımıyla keseceğim. Düz yuvarlak bir kalıp da olabilir. Bir bardak ağzı da kullanabilirsiniz. Hani bununla hiç uğraşmak istemiyorsanız elinizle alıp şekil verip de tepsiye koyabilirsiniz. Size kalmış. Ben düz yuvarlak kullanmaktansa böyle çiçekli bir kalıp tercih ettim. Çünkü böyle Probis'in kenarları minik minik tırtıklıdır ya, birazcık daha onu andırsın istedim. Şimdi hamurumu açacağım. Hamurumuzun kıvamı gerçekten inanılmaz güzel olmuş. Hem puf puf yumuşacık hem de ele asla bulaşmıyor. Çok güzel bir bisküvi elde edeceğiz bu hamurla. Mümkün olduğunca eşit kalınlıkta olmalı. Pişerken kimisi çok kıtır, kimisi çiğ kalmasın diye. Hamurdaki muzun kokusu inanılmaz güzel geliyor burnumuza. Gerçekten çok güzel bir bisküvi elde ettik. Yaklaşık iki milimetre, iki milimetre kalınlığında bir hamur elde ettim. Şimdi yavaş yavaş keseceğim. Evet, son olarak da biliyorsunuz ki pötibörün üzerinde minik minik üçgen ya da kalp şeklinde delikler var. Ben tabii üçgen ve kalp yapamayacağım için böyle sivri bir kaşığın arkasıyla olabilir, çatalın arkasıyla olabilir veya sulu boya fırçası falan varsa evde temiz, onun arkasıyla olabilir. Minik delikler açacağım üstüne.
Ve şimdi fırına gitmeye hazır. Kurabiyelerimiz fırına gitmeye hazır. Önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında on ila on beş dakika kadar pişecekler. Üzerleri hemen böyle hafif hafif pembeleştiğinde çıkartabilirsiniz. Fırına gidiyoruz. Ve kurabiyelerim çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi krema dolgusunu yapacağız. Evet, kurabiyelerimiz piştiğine göre krema dolgusunu yapmaya başlayabiliriz. Şimdi bazı kurabiyelerim böyle birazcık beklediğimden kalın olmuş. Ee, bunu ve direkt hani direkt bunları böyle kullanıp aralarına krema koyarsam çok fazla olacaklar. Hem yani ağızda böyle rahat bir şekilde böyle lokmalık yenebilir olmayacaklar. Hem de kalori bakımından da biraz fazla olacaklar. O yüzden ben de bıçak yardımıyla kalın olanları ikiye keseceğim. Evet, tüm parçaları bu şekilde ikiye böldükten sonra şimdi arasına krema koyacağım. Ee, kremamızı buzdolabından çıkartıyoruz ve içlerine koyuyoruz. Şimdi bu işlemi yaparken aslında kaşıkla da yapabilirsiniz ama ben bir tık daha düzgün olsun diye böyle bir e, sıkma aparatınız varsa bunu kullanmanızı önereceğim. İsterseniz şey de kullanabilirsiniz. E, buzdolabı poşeti vesaire, o tarz sıkma poşetiniz varsa evde onları da kullanabilirsiniz. Ben evde bunu buldum açıkçası, o yüzden bunu kullanıyorum. Son olarak bu da kendim için yaptığım minik parça. Aslında diyetteyim ve yarın ölçümüm var ama yine de bu minik parçanın tadına bakacağım. Hem de sizlerin karşısında bakacağım. Çünkü gerçekten probis tadı özlediğimiz bir tat. Gerçekten kreması da dışının bisküvisi de inanılmaz lezzetli olmuş. Mutlaka denemelisiniz. Deneyip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Az önce denediğim o minicik parçanın tadı hala damağımda. Yani bütün bu tabağı yememek için kendimi inanılmaz zor tutuyorum. Bunları tabii ki ben yemeyeceğim ve hafta içi sevgili iş arkadaşlarım <laughs> tadına bakacaklar. Ee, eğer tariflerimi beğeniyorsanız, bu videomu da beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Olumlu olumsuz bütün yorumlarınızı da yorumlar kısmında bekliyorum. Bana attığınız mesajlar, yorumlar beni gerçekten çok mutlu ediyor, motive ediyor. Tarifini görmek istediğiniz bir paketli gıda varsa, illa paketli gıda olmayabilir, başka bir tatlı vesaire varsa mutlaka yazın, mutlaka değerlendirip tarifini yapacağım. Ee, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.